Merhaba arkadaşlar. Basınç konumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün gazlarda basınç konusuna değişeceğiz. Gazlarda basınç öncelikle bir açık hava basıncı, bir de kapalı kap sistemindeki gaz basıncından bahsedeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz dünyanın etrafını saran bir atmosfer var. Burada da çeşitli gazlar bulunmaktadır. Bu gaz tabakasına biz atmosfer demiştik. Atmosferdeki gazlar hepsi bir ağırlığı var mı? Evet. Ağırlıklarından dolayı temas ettikleri yüzeylere basınç uygulayacaklardır. Açık hava basıncını ölçen aletlere gördüğünüz gibi barometre denir. Genellikle neyde kullanacak bu? Hava tahminlerinde işimize yarayacak. Şimdi açık hava basıncı arkadaşlar deniz seviyesinde, yani rakım sıfır metre olduğu zaman basınç en fazladır. Ne zaman ki ben yükseklere doğru çıkmaya başladım, yani gitgide sıfır metreden on, yirmi, otuz ne kadar yükselirsem gördüğünüz gibi havadaki o gaz dediğimiz moleküller azalacak. Gazlar azaldıkça ne olacak? Beni, bana uygulanan basınç da azalacaktır. Yani şunu deriz ya hep, yukarılara böyle çıktıkça, dağlara çıktıkça oh bir rahatladık deriz ya, bunun sebebi aslında üzerimizdeki yük kalkar. Yani üzerimize etki eden açık havadaki bulunan o gazlar azaldığı için, bize basıncı azalttığı için biz açık hava, yukarılara doğru çıktıkça rahatlarız. Açık hava basıncını tabii ki vardı. Bunu ölçen ilk insana biz Torricelli diyoruz. Torricelli bir İtalyan bilim adamıdır. Deniz kenarına gitmiş, eline bir kap dolusu civa, yine bir tane de yine civa dolu içerisi olan bir deney tüpü alıyor. Arkadaşlar buradaki deney tüpü bir metreliktir. Tamam, bir metrelik bir deney tüpü alıyor. Deney şu, deniz seviyesine geldi. Elindeki deney tüpünü bu civa dolu kaba ters çeviriyor. Biz ne bekleriz genelde? Hemen içindekini boşaltmasını bekleriz. Ama ne oluyor? E, azalmıyor. Belli bir seviyeye gelince a, civa kalıyor içerisinde. Buradaki civa kalıyor arkadaşlar. Adam bunu sürekli yapıyor. Defalarca yapıyor. Başka borularla yapıyor. Başka kaplarla yapıyor. Her seferinde bakıyor sıfır metrede sıfır santigrat derecede sıcaklıkta hep yetmiş altı santime gelince civanın seviyesi sabit kalıyor. O zaman diyor ki adam, o zaman sıfır derecede benim civayla yaptığım deneyde ve sıfır metrede açık havanın uyguladığı basınç yetmiş altı santim civadır diyoruz. O yüzden biz genelde Ne dedik? Bir atmosfer basınç demek ki yetmiş altı santim civaya eşit olacaktır. Şimdi gördüğünüz gibi adam bunu duruyor mu? Hayır. Yukarılara çıktıkça Torricelli deneyini devam ettiriyor. Deniz seviyesinde bakıyor yetmiş altı. Biraz yukarılara çıkıyor. Aa, gitgide düşüyor civa seviyesi. Biraz daha tepelere düş, gittikçe civa seviyesinin gitgide düştüğünü gösteriyor. Buradan hangi sonuç çıkarılır arkadaşlar? Biraz önce söylediğimiz gibi deniz seviyesinden ben yukarılara doğru çıktıkça ne olacak? Açık hava basıncı azalır. Açık hava basıncı azalır. Bunu düşüneceğiz. Mesela bizim yukarı çıkarken ki böyle burun kanamalarımızın sebebi işte açık havanın azalmasından. Çünkü basınç dengelenemiyor ya da kulaklarımızda bir tıkanma hissiyatı hep bu açık havanın vücudumuzda dengelenememesinden kaynaklanıyor. Günlük hayatta peki neler örnek bu açık hava basıncına arkadaşlar? Bakalım. Biliyorsunuz bir meyve suyu içtiğimizde hepimiz yaparız. Son dibine kadar çektiğimizde ne olur? Kut, kutu büzüşmeye başlar değil mi? Bunun sebebi artık içeride hava kalmadığı için açık hava kutuyu büzüştürecektir. Yine bir deney yapmıştık. Deney neydi? Bir bardağı suyla tamamen dolduruyoruz. Üzerine bir kağıt kapatıyoruz. Ters çevirip elini altımızdan çektiğinde ne olacak arkadaşlar? O suyun kendini bırakmadığını görüyoruz. Sebebi nedir? İşte şu açık hava bu kağıdı burada tutuyor arkadaşlar. Suyu yenmiş oluyor. Ne zaman ki artık kağıt iyice ıslanır, birazcık içeriye bir hava girer. Ondan sonra kağıt kendini boşlar. Genelde başka açık havayı nerede görüyorum? E, lavabo tıkandı. Direkt buradan ne pompalayacağım ben? Gaz pompalayacağım. Açık hava pompalayacağım ki direkt lavabomun tıkacı düzelsin. Vantuzlu askılıklarda kullanıyoruz yine, böyle duvara yapıştırıyoruz. Yine açık hava basıncı fazla olduğu için o vantuzlu askılık duvardan düşmüyor. Bu deneyi de hatırlatalım. Arkadaşlar bir cam şişemiz var. Cam şişenin içine birazcık kağıt yakıp içine bırakıyoruz. Hemen içerisine haşlamış olduğumuz ve kabuğunu soyduğumuz yumurtayı ağzına bırakıyoruz. Ne oluyor zamanla? Bir bakıyoruz. Ateş sönüyor. Ateş bitince ne oluyor arkadaşlar? Dışarıdan hava, bu açık hava şu camı yenemediği için yumurtayı esnetiyor. Yumurta esneyince ne oluyor? Hop, camın içine giriyor. Güzel bir deneydi. Bir de Meişburg deneyimiz var. Arkadaşlar iki tane küre. Kürelerin içi boş. Aslında vantuz böyle şey pompa gibi. Bu küreler birbirine tutuşturuluyor. Şurada gördüğünüz havasının içinden alınacak vidası var. Buradan vidası açılıyor ve içerisindeki hava tamamen çekiliyor.
Bu küre arkadaşlar onlarca at bağlanıyor bu kürelere ve bu küreler birbirinden ayrılamıyor. Bu açık havanın ne kadar yüksek ve büyük bir basınca sahip olduğunu gösteriyor bize. Peki gelelim açık havayı anladık. Açık havada mantık şu: yükseklere çıkıldıkça basıncımız azalacaktı. Peki kapalı kaplarda neler var? Kapalı kaplar dediğimiz neler? Tüpler mi ki? Başka topun içinde de var. Başka aklınıza gelen balon, başka e, tekerleklerin içi, o araba lastiklerin içinde birçok kapalı kabımız var. Arkadaşlar kapalı kapta da mantık şu. Şimdi bir tane elimizde bir basket topu var. Her noktasında basınç aynıdır. Yok şurasında daha fazla, şurası sönük gibi, şurası inik gibi diye bir mantık olamaz. Kapalı bir kabın gördüğünüz gibi her yerinde moleküller eşit olarak dağılır homojen bir şekilde. O yüzden her yerine, dış çeperinin her bir noktasına eşit basınç uygularlar. Yani bu şuralara A noktası, B noktası, C noktası diyecek olursak A'da, B'de, C'de eşittir kapalı kaplarda. Her noktasındaki basınç aynıdır. Ölçen ne olacak peki arkadaşlar? Manometre. Bunu genellikle şeyde görebilirsiniz. Bu tekerlekleri şişirirken ki sistemde ya da bisikletinizin tekerini şişirirken ki mantıkta görebilirsiniz. Genelde su vanalarında da olur içerideki basıncı ölçmek için. Peki arkadaşlar kapalı bir kaptaki gazın basıncını ne değiştirebilir? Bir, elimde bir kapalı kap var. Ben bunun içerisine gaz ilave edersem gaz molekülleri artacağı için gaz molekülleri artacağı için basınç artar. Peki ben bunun içerisinden, kap değişmiyor bakın. Biraz gaz aldım, biraz rahatladı içerisi, gaz molekülleri azaldı. E, gaz molekülleri azalırsa basınç da azalacaktır. Devam ediyoruz. Ben bir tane kapalı kapım var. Isıttım bunu. Hop, ısıtınca ne olacak? Enerjileri artacak mı bu gaz moleküllerin? Hepsi birbirine daha çok çarpacak mı? Çarptıkça ne olacak? Kabın basıncı artacaktır. Isıtılan bir kabın basıncı artar arkadaşlar. Hatta şunu unutmayın. Arabalarda deriz ki yazın parfüm unutmayın. Neden? Tüp unutmayın. Patlama riski var. Sıcaklıktan dolayı ne olacak? Basıncı içerisinin artacağı için patlama riski var. Peki bakalım. Kabım var. İçerisinde belli bir miktar gazım var. Ben gazı sıkıştırırsam, ne kadar birbirine yakınlaşırsa gazlar o kadar birbirine çarparlar. Çarptıkları için de arkadaşlarım basıncı artacaktır. Eğer ben bu kabı ne yaptım? Geri pistonu yukarı çıkarttım şu kabı.
Pistonu geri çıkartırsam ne olacak tam tersi? Gaz molekülleri rahatladı mı? Evet. Birbirine çok alakaları var mı? Hayır. O zaman ne olacak arkadaşlar? Tam tersi olursa gaz basıncım azalacaktır. Katı basınçlarındaki kapalılardaki mantık bu şekilde. Dediğimiz gibi nerede görüyorduk biz bunları? Kapalı kaplarda. Tüp gördüğünüz her yerde arkadaş. Yangın tüpü olur, oksijen tüpü olur. Bizim bildiğimiz piknik tüpü olur, mutfakta kullandığımız tüpler olur. Gazların sıkıştırılabildiğini en güzel nerede görürüz biz? Çakmakta. Sıvı değil mi? Aslında sıvı yanıyor zannediyorsunuz. Hayır, yanan nedir arkadaşlar? Gaz. Tamam mı? Sıkıştırıldığı için gaz haline dönecektir. Arabaların hava yastıkları yine bu mantıkla mı yapılıyor? Parfüm şişeleri yine aynı kapalı kaplarda gazın sıkıştırılabilir özelliğinden faydalanılarak yapılmaktadır. Arkadaşlar bir yere dikkat edelim. Ee, şimdi bir balon sorusu çok fazla çıkıyor basınç sorusunda. Balon, yastık ya da esnek bir e, şişe derse eğer bize tam tersi orantılı olacak. Biraz önce ben dedim ki yukarılara çıktıkça basınç basınç azalır demiştim. Hatırladık mı? Yukarılara çıktıkça basınç azalır. E balona bakın, balon gitgide büyüyor. Sebebi ne? Hani soruda geliyor, diyor ki elinden kaçan bir balonun akıbeti ne olur? Elinizden kaçan balonun akıbeti patlamaktır arkadaşlar. Çünkü siz yukarı çıktıkça basınç azalacak, yukarı çıktıkça basınç azalacak. Kapalı bir kap olduğu için balon kendini dengelemek ister. Yani yukarıda basınç azaldı. E balon ne yapacak? Kendi iç basıncını azaltmak için büyüyecek. Hacim büyüdükçe basınç da azalacaktı ya. Yine büyüyecek, yine büyüyecek, sonra puf patlayacak. Tamam mı arkadaşlar? Bunu aynısı sıvılar için de geçerli. Sıvının içine koyduk bir balonu. Derine soktukça balon büzüşecek bu sefer. Çünkü ne olacaktı sıvılarda? Balon dibe battıkça, sıvının derinliği arttıkça basınç artacağı için balon da gitgide küçülecekti. Yani balon sorularında şuna dikkat edin. Basınçla ters orantılı olarak artar azalır. Büyümesi ya da küçülmesi. Tamam mı arkadaşlarım? Basınç konumuzu burada bitiriyoruz. Diğer dersimiz olan üçüncü ünite tamamen bitti arkadaşlarım. Dördüncü ünite periyodik tabloyla devam edeceğiz. Hoşça kalın.